Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, çok önemli bir yere daha geldik. Çok önemli bir konuya daha başlıyoruz. T Y T ve A Y T'de kesin soru gelecek. Yeni nesil ya soru olmaya uygun bir konu. Ee, klasik soru da gelebilir, yeni nesil soru da gelebilir. Tüm mantığıyla, tüm soru tipleriyle karşınızda olacağız şimdi. Güzel bir şekilde dinle, güzel bir şekilde öğren. Hadi hemen şöyle kolaydan zora doğru sorularımızla başlayalım. Hadi bir. Sayı doğrusu üzerinde gösterilen eşitsizliğin belirttiği aralık aşağıdakilerden hangisidir? Eksi dört açık bıraktığı için eksi dörde açık parantez. bir köşeli parantez olacak. üç açık parantez. üçten nereye kadar gidecek? Sonsuza kadar gidecek. Birinci sorumuzun cevabı Adana oldu arkadaşlar. Mantık kolay, tamam mı? Direkt ne oluyordu? İçi boş olanlara açık parantez, içi dolu olanlara kapalı parantez koyuyoruz. Hadi ikinci sorumuza bakalım. Şimdi ikinci soruda birleşim kümesi soruyor. Bakalım ne yapacağız? A kümesi eksi üç ile beş aralığındaki reel sayılar, B kümesi eksi iki ile sekiz aralığındaki reel sayılar, A birleşim B'yi soruyor. Şöyle sayı doğrusu üstünde gösterelim. Şimdi A kümesini şöyle alalım. Nereden başlıyoruz? Eksi üç dolu. Nereye kadar? beşe kadar. İçi boş. Diğer kümemiz nereden başlıyor arkadaşlar? Eksi iki açık. Eksi ikimiz açık. Nereye kadar? sekize kadar. sekiz dolu. Bakın bu bu aralık. Bu da bu aralık. İkisinin birleşimlerini aldığınız zaman nereden başlayacak? Eksi üçten başlayacak. Köşeli parantez olacak. Sonra sekize kadar gidecek. sekize dahil olduğu için ona da köşeli parantez. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Eksi üç ile sekiz aralığı. Evet, ikisi de içi dolu olacak. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Tamam mı? Sıkıntı yok. Güzel bir şekilde devam ediyoruz değil mi? Hadi bakalım şimdi kaçıncı sorumuza geldik? Üçüncü sorumuza eşitsizlik çözmeye başlayalım hadi. üç x eksi beş küçük eşitmiş yediden hemen ne yapıyorum? Karşı tarafa atıyorum. üç x küçük veya eşittir on ikiden oluyor. Her iki tarafı üçe bölüyorum. X küçük veya eşittir dörtten. Sağlayan kaç tane doğal sayı vardır diyor. sıfır, bir, iki, üç ve dört. beş tane sağlayan doğal sayı var. Sorumuzun cevabı Denizli. Tamam mı? Basit sorularla ilerliyoruz. Güzel bir şekilde götürüyoruz. Bırakma. Tamam mı? Hadi devam edelim. Şimdi eşitsizliğin en geniş çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Düzenlememizi yapalım hemen. Dağıtalım. üç x eksi üç artı bir küçük veya eşitmiş iki x artı beşten. Tamam, şimdi x'leri bir tarafa alalım. üç x var burada. Artı iki x bu tarafa eksi iki x olarak gelir. Evet, küçük eşittir diyoruz. Şimdi şurası eksi iki yapıyor. Eksi iki ile karşıya artı iki olarak geçiyorum. yedi. X sayısı küçük veya eşitmiş neyden? yediden. O zaman yediden nereye? Eksi sonsuza kadar gidecek. yediye köşeli parantez eşitlik olduğu için. Cevap Ceyhan.
Tamam mı? Eşitsizliklerde aynı denklem sorusu gibi aynı tarafa toplayıp sorunun cevabını rahatlıkla bulabiliyoruz. Evet, sonraki sorumuz kaçıncı sorumuz? Beşinci sorumuz. Eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayı değeri kaçtır? Önce şu altıyı yok edebilmek için hepsini altı ile çarpalım veya bu tarafa attığını düşün, içler dışlar gibi. on iki, dört eksi iki x. Bu taraf ne yaptı? yirmi dört yaptı. Şimdi dördü sağa ve sola atıyorum eksi olarak. Burası ne yapar? sekiz yapar. Burada eksi iki x kalır. Tamam. dördü bu tarafa da attım. Burası yirmi. Şimdi her iki tarafı neye bölüyorum? Eksi ikiye dikkat et. Eksi ikiye böldüğüm için, negatif bir sayıya böldüğüm için negatif sayıya çarpma bölmelerde eşitsizlik ne yapıyordu? Yön değiştiriyordu. Burası eksi dört oldu. Burası x oldu. Burası da eksi on oldu. Sağlayan en küçük x tam sayı değeri eşitlik olduğu için eksi on, cevabımız Adana. Tamam mı? Negatif bir sayıyla çarptığımızda veya böldüğümüzde eşitsizliğimiz ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Sakın ola bunu unutma, çok önemli. Evet, güzel bir sorumuz var altıncı sorumuzda. Bakalım. Aşağıdaki oyunda yarıçapı x eksi iki santimetre olan küre biçimindeki bir topa vurularak topun kutunun içerisinden geçmesi istenilmektedir. Tamam. Topun on santimetre yüksekliğindeki yeterince geniş kutunun üst kısmına dokunmadan kutunun içerine girmesi için x'in alabileceği tam sayı değerlerini istiyor. Bak şimdi. Bir kere şuna bak. Topun yarı çapını vermiş. Yarı çapı x eksi iki ise topun genişliği, yani komple uzunluğu iki katıdır bunun. iki x eksi dörttür. O zaman değmeden geçsin diyor. iki x eksi dört değerek geçseydi ona eşitlik yapacaktım ama değmeden geçsin dediği için ondan küçük olmalı. Ve buradaki şunu da söylememiz gerekiyor. Buranın da yine sıfırdan ne olması lazım? Büyük. Çünkü topun bir şeyi var değil mi? Orada sıfırdan büyük olması lazım ki top oluşsun. O zaman bunu çözeceğiz. Eksi dört karşı tarafa geçti dört olarak. Burada iki x kaldı. Buraya artı olarak geçti. Burası on dört yaptı. Böldüm ikiye. iki ile x'imiz yedi aralığında oldu. O zaman x sayımız üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir, yedi olamaz. dört tane tam sayı vardır. Sorumuzun cevabı Bursa'dır arkadaşlar. Tamam mı? Orada dikkat etmen gereken ne? Yarı çapı veriyor. Sen çapa dönüştürüyorsun orayı iki ile çarparak. Tamam mı? Güzel bir mantık var soruda. Hadi devam edelim şimdi. Geldik yedinci sorumuza. Eşitsizliğini sağlayan pozitif x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar paydadaki sayıya bakacaksınız. Paydada bir eksi kök iki sayısı var. Nedir bu sayı? Kök iki birden büyük olduğu için negatif bir sayıdır. Tamam mı? Bak negatif bir sayıdır. Burada içler dışlar yapacağım. Ama negatif bir sayıyla çarpmış olduğum için eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek. Yani iki x eksi yedi Yön değiştirdi, küçük eşit. Şimdi eşleniklerin çarpımı. bir artı kök iki ile bir eksi kök ikinin çarpımının kaça eşit olduğunu biliyorsun değil mi? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. birin karesi eksi kök ikinin karesinden de iki geldi. Yani çarpımları ne yaptı buranın? Eksi bir yaptı. At şimdi karşıya. iki x sayımız küçük veya eşittir altıdan. Her iki tarafı neye bölüyorum? ikiye bölüyorum. X küçük veya eşittir üçten. Sağlayan x pozitif tam sayılarının toplamı nedir diyor. bir, iki ve üçtür. üç, beş, altı sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı? Yani orada negatif sayıyla mı çarpıyorsun, pozitif sayıyla mı çarpıyorsun, ona dikkat edeceksin. Negatifle çarptıysan hemen eşitsizliği yön değiştireceksin, işin bitecek. Tamam. Hadi bakalım devam sekizinci sorumuz. X bir gerçel sayı demiş. X'in aralığını vermiş, Y'yi soruyor. Y neye eşitmiş? X'in üç katının beş fazlası. O zaman X'i biliyorsam üç katını bulayım. Hemen üç ile çarpıyorum eşitsizliğimi. Eksi dokuz ile üç x üç aralığında oldu. üç x'i buldum. Bunun kaç fazlası lazım bir de bana? beş fazlası. beş fazlası eksi dört oldu burası. Burası üç x artı beş oldu. beş ekledim sekiz. İşte bu sayım nedir artık? Y sayısıdır. Ne istiyor? Y tam sayılarının toplamı kaçtır diyor. Bakın eksi dörtten başlıyorum. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekiz eşitlik yok. Şimdi şu kısımlar birbirlerini götürdü. Bunlar kaldı sadece. on sekiz oldu cevabımız. Toplamları da Adana olmuş oldu cevabımız. Tamam mı? Sana bir aralık verirse, bir, bir sayıları istiyorsa negatif olmadığı sürece çarpma ve toplama işlemlerini yapabiliyoruz. Sıkıntı yok. Tamam mı? Sıkıntı yok değil mi? Anlıyoruz. Hadi hemen sonraki soruya bakalım. X sayısı dörtten küçükmüş. üç eksi beş x ifadesinin değerini soruyor. Şimdi bak x sayımız dörtten küçükmüş. Ama bana x lazım değil. Eksi beş x lazım önce. Eksi beş x'i bulabilmek için burayı eksi beş ile çarpıyorum. Eksi bir sayıyla çarptığım için eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi yirmiden büyükmüş. Bir de bunun kaç fazlası lazım? üç. üçü ekledim. üç eksi beş x sayısı büyük oldu eksi on yediden. En küçük tam sayı değerini eksi on yediden büyük olacak. Sorumuzun cevabı eksi on altı Ceyhan. Tamam mı? Negatif sayıyla çarptığımız için eşitsizlik çat hemen yön değiştirdi. Tamam mı? Hadi bakalım devam edelim. Kaça geldik? on. X ve Y gerçel sayılardır demiş. Gerçel sayılardır diyorsa aralıktan çözeceğiz dedik. üç x artı iki y toplamının en büyük ve en küçük. O zaman üç x'i bulalım. üç x'i bulabilmek için bu aralığı üç ile çarpıyorum. Ne oldu? Eksi yirmi bir ile üç x'imiz çarptım. Burası ne oldu? on iki. üç x'i buldum. Artı iki y'yi bulabilmek için iki ile çarpıyorum burayı da. Ne oldu? Eksi on ile iki y sayımız on altı aralığında oldu. Bunların nelerini istiyor bizden? Toplamlarını. Toplamlarını buluyorum. Eksi otuz bir ile üç x artı iki y toplamımız. Orası on altı değil mi? yirmi sekiz oldu. Alabileceği en büyük, en büyük tam sayı değeri eşitlik olduğu için yirmi sekiz. Eşitlik olmadığı için en küçük tam sayı değeri eksi otuz. Bunların toplamını istiyor. Sorumuzun cevabı eksi iki. Ceyhan. Tamam mı? Aralık verdi. Gerçel sayılar diyordu. O zaman aralığı çarptık, topladık, sonra başka bir şey yok. Tamam mı? Hadi bakalım hemen sonrakine bakalım. X ve Y gerçel sayılardır. iki x eksi üç y. Şimdi iki x lazım bana. Hemen iki ile çarpıyorum x'in aralığını. Gerçel sayılar dediği için aralıktan yine iki ile çarptım. Eksi altı ile iki x'imiz sekiz aralığında oldu. iki x'i buldum. Şimdi negatif var burada. Taraf tarafa oradaki taraf tarafa çıkarma diye bir işlem olmadığı için burayı eksi üç ile çarpıyorum. Eksi üç ile çarpınca eşitsizlik ne yapacak? Yön değiştirecek. Burası eksi altı oldu. Eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi üç y. Eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi on beş. Şu anda taraf tarafa toplayamıyorum. Küçük olanları alt alta, büyük olanları alt alta getirmem lazım. O zaman bunun küçük olanını buraya alıyorum. X'in iki x. Büyük olanını bu tarafa alıyorum. Tamam mı? sekiz. Şimdi bunları artık toplayabilirim. Topladım. Buradan ne geldi? iki. Birinde eşitlik var, birinde olmadığı için koyamıyoruz. iki x eksi üç y oldu. Yine birinde birinde var, birinde yok. Koyamıyoruz o zaman. Buradan da eksi yirmi bir. En küçük tam sayı değeri eksi yirmi birden büyük olacak. Eksi yirmi sorumuzun cevabı da Ceyhan. Tamam mı? Negatif sayıyla çarpınca eşitsizlik çak çak dönüyor. Tamam mı? Unutma, sakın ola unutma. Hadi bakalım. Şimdi geldik kaçıncı sorumuza? on iki. Şimdi soruda tam sayı mı diyor, gerçel sayı mı diyor. Çok önemliydi. Bu soruda ne diyor? Tam sayı diyor. Tam sayı dediğinde ne yapıyorduk? Değer seçiyorduk. Hadi bakalım. A ve B tam sayılar A'nın aralığını da vermiş, B'nin aralığını da vermiş. İfadesinin en küçük. Şimdi tam sayı diyorsa aralıktan değer seçeceğiz dedik. iki A eksi beş B'nin küçük olabilmesi için A'yı seçebildiğim kadar küçük, önünde eksi olduğu için B'yi seçebildiğim kadar büyük seçerim. iki çarpı A'yı en küçük ne seçiyorum? Eksi iki seçemiyorum. Ne seçiyorum? Eksi bir. Sonra eksi beş çarpı B'yi seçebildiğim kadar büyük seçeceğim dedim. üç seçemiyorum. iki seçiyorum. Bitti. Evet, eksi iki, eksi on. Sorumuzun cevabı eksi on iki yaptı. Denizli. Tamam mı? Tam sayı diyorsa ne yapacaksın arkadaşım? Oradan aralıktan senden istenildiği gibi değerini seçeceksin. Yapıştıracaksın yerine, bitecek iş. Tamam mı? Hadi on üçüncü soru. Güzel bir soru. Bak sınavda böyle soru gelebilir. Zor değil. Mantığını anlayan ça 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 soruyu çözer. Hadi bakalım.
Aşağıda A ve B uzunlukların, çubukların uzunlukları cetvel yardımıyla ölçülmeye çalışılmış. Cetvelin ara bölümleri olmadığı için tam ölçülememiştir. Tamam. Buna göre üç tane A, beş tane B çubuğunun ucuca eklenmesiyle oluşan çubuğun uzunluğu tam sayı olarak en çok kaç santimetredir? Bak, A çubuğunu ne yapmış arkadaşlar? A çubuğunun uzunluğu nerede kalmış? iki ile üç arasında kalmış. Bilmiyoruz ama nerede kaldığını. Bu. B çubuğunun uzunluğu ne ile kalmış? B çubuğunun uzunluğu üç ile dört aralığında kalmış. Bu da tamam. Ne istiyor bizden? üç tane A. O zaman üç tane A yapacaksam burayı ne ile çarpacağım? üç ile çarpacağım. Ne oldu üç A? altı ile üç A dokuz aralığında oldu. Kaç tane B lazımmış? beş. O zaman burayı ne ile çarpacağım? beş ile. Çarptım. Ne geliyor? on beş geliyor. beş tane B çubuğunun uzunluğu on beş ile yirmi arasındaymış. Ucuca eklemişiz bunları. Yani toplayacaksın o zaman. Ne geliyor buradan? yirmi bir ile üç A artı beş B hangi aralıktaymış? yirmi dokuz aralığındaymış. Ee, uzunluğu tam sayı olarak en çok ne olabilir diyor. yirmi dokuzdan küçük olacak. yirmi sekiz cevabımız Bursa. Tamam mı? Sadece bu sefer ne vermiş bize? Orada cetvelde vermiş. Başka bir şey yok. Cetvelde verdiyse bu şekilde yaparız. Hadi bakalım testimizin son sorusuna geldik. Testimizin son sorusunda ne var bakalım. Bu sefer x'ler aşağıda, dikkat edelim hadi. Koşulunu sağlayan x tam sayılarının toplamı nedir? Şimdi bir eşitsizliği işaretleri aynı olduğu sürece, A ile B'nin işareti aynı olduğu sürece takla attırdığınızda eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Yani bir bölü A, bir bölü B yön değiştirir. Şimdi bak burası pozitif. Burası da pozitif. O zaman bu da pozitif olmak zorunda. O zaman işaretleri aynı bir kere. O zaman işaretleri aynıysa takla attırınca attırdım takla. Burası iki oldu. Eşitsizlik ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Burası ne yaptı? X eksi iki bölü üç oldu. Bu da ne oldu? bir bölü beş. Artık x yukarıda rahatlıkla çözebilirim. Hepsini bir üç ile çarpalım bunların. üç ile çarptım. Burası altı yaptı. Burası x eksi iki. üç ile çarpınca burası da ne yaptı? üç bölü beş. Şimdi eksi iki sola alıyorum. Burası sekiz yaptı. Burası x. Buraya da artı iki olarak geçerse paydasını eşitlediğimizde ne yapacak? on üç bölü beş yapacak. Tamam. X sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi on üç bölü beş sayımız, on üç bölü beş sayımız iki virgül bir şeydir değil mi? iki virgül bir şeyse burası x'in alabileceği ilk değer üçtür. Sonra dört, sonra beş, sonra altı, sonra yedi, sonra sekiz. Sadece bu soruda bir de şuna dikkat etmen lazım. Payda sıfır olamayacağı için x ikiye eşit olamaz ama aralıkta zaten iki yok. O zaman bunların toplamları on bir, yirmi iki, otuz üç. Sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu arkadaşlar.
Evet, şimdi testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Birinci testimizde temel basit eşitsizlik konusunun temel sorularından oluşan bir testimizdi. İkinci testimizde yine özellikleri güzel bir şekilde götüreceğiz. Tamam mı? Ondan sonra kaç test var burada? Toplam altı tane testimiz var. İlk dördü zaten konuyu öğren pekiştir. Konuyu öğreteceğiz orada. Sonra ne var arkadaşlar? Tamamen yeni nesil sorulardan, tamamen sınav tarzında sorulardan oluşan testlerimiz var. Güzel çalış, çalışmayı bırakma. Kendine de iyi bak. Bay bay.